Telefon geldiği için ara vermek zorunda kaldım. Arkadaşlarım çıkmışlar. Hepimiz ayrı ayrı geziyoruz. Çünkü hepimizin zevkleri farklı olduğu için farklı şeyler bakıyoruz. Hmm, gayet iyi. Mesela çocuğu olanlar. Türkiye'de bu ne kadardır? Şu an otuz altı dolar burada. Bilmem nasılmış fiyat. Siz daha iyi bilirsiniz. Çocuk yok bende. Şu da çok tatlış. Ay ben çocuk şeylerinden mi hoşlanmaya başladım bilemedim. Bu ne kadar? yetmiş dokuz dolar. Türkiye'de ne kadardır acaba? Hello Kitty'li. Ay ben size bir, ben size bir Samsonite göstereyim ya. Ben kendi aldığımın küçüğünü göstereyim. Yoksa benimki bundan mı, bu boy mu? Bilemedim. Bu Samsonite. Galiba benimki bunun bir büyüğü. Evet. Bir tık büyüğü. Çok da büyüğü. Ha, onun yanındaki mi? O değil. Bilemedim. Ama artık bir şey alamam. Arkadaşım vitamin istedi ama vitamin hiç yok. Nasıl bitmiş buradaki vitaminler? İnanamıyorum. Şu probiyotik nasıldır acaba? Burada vitaminler böyle şeker gibi. Probiyotik. Enerji B on iki. Ne bileyim ben. Retinol, kolajen. Hmm. Ne kadar mesela böyle bir şey? beş doksan dokuz. dokuz doksan dokuz. Arkadaşım inanmayacak vitamin bulamadığıma. Ve küsecek belki de. Ama şekil A'da görüldüğü üzere yok. Ben bir de Burlington'a gideyim ya. Belki orada bulabilirim. Aa, ne şeker bir pantolon. Sever miyim? Sevmem. Giyer miyim? Giymem. Ama renkleri sevdim. Aa, Sephora'dan rimel alacaktım. Unuttum.
Evet, ben buradan kaçar. Ay bir de takıları size göstereyim ama bunların da ben fiyatlarını beğenmiyorum. Yani beğenmiyorum değil, yüksek buluyorum. Türkiye'de sanki daha ucuz. Mesela şöyle bir kolye on altı doksan dokuz. Bu ne kadar? dokuz doksan dokuz küpe. Hmm, şuna bakalım. Sevimli bir şeye benziyor. Kaplumbağa mı bu? on dört doksan dokuz. Karnımın acıktığını hissetmeye başladım. Ha, her yerde olduğu gibi Halloween çılgınlığı on iki doksan dokuz. on iki doksan dokuz. Arkadaşım var. Çok iyi partiliyor. Esasında parti için böyle bir şeyler de alınabilir. Ay hazır gelmişken size bir daha çanta göstereyim. Bunları sanırım göstermedim. Bunlar kahve tonları. Şöyle bir çanta on dokuz doksan dokuz. Ay gerçekten deri. Çok fazla çanta almış olmasam şunu almak isterdim. Çok iyi. Oo, bu da çok iyi. Gerçekten çok iyi. Ben demin bunu görmedim ya. Hmm, fiyatı göremedim yalnız. Bu nedir? O kadar çok çanta var ki. Esasen ben bu bölüme hiç girmek istemiyorum. Yani hoş. Her kıyafete olur. doksan dokuz. Bunun markası neymiş? Bakalım. Aa, göremiyorum. Brahmin. Bildiğim bir marka değil. Buraya özgü olabilir Brahmin. Ben bilmiyorum. Ha, bence o önemli bir marka. Burası için tabii. <laughs> Ben görmedim pek.
Aa, tabii buradaki güzel çantaları biz görmemişiz ki. Mesela ne hoş bir çanta. Nedir bu? İnci dolu. otuz dokuz doksan dokuz. İnanılmaz güzel bir gece çantası bu. Ben tabii bakarken çantaya otuz dokuz doksan dokuz. Bunu alma ihtimalim yüksek. Pardon. Hmm, ama çok güzel durmadı. Çok sevmedim. Göründüğü gibi durmuyor. Tory Burch'e gitmem lazım. Bir hediye alacağım. Bunlar neymiş bakalım. Ha, ben buraya girmiştim. Size onları göstermiştim. Hmm, şunu aldığımı da göstermiştim. Aa, çok sevimli. Bak, erkek çocuğu olanlar için bence çok güzel. Ne kadar? on dört doksan dokuz. Hı, çok iyi. Hmm, çocuk ayakkabılarını göstermiştim zaten ama bunlar da erkek çocuk indirimli ayakkabılar. Evet. Yani bu kuyruk bir flamingo bardak için beklenmez.